Mis gibi bir Kanarya Adaları havasından hepinize merhaba arkadaşlar. Sonunda evime geldim. Oh, evime kavuştum. Kanarya Adaları'na her yaz tatile geliyorduk ama şu an yaz değil, kışın geldik. Ama olsun, yine de burada havalar soğuk değil. Pek yine de sıcak, denize girenler falan az çok var arkadaşlar. Turist zamanları da başladı. Ben de evime tekrar geri geldim. Bir yıldır aşağı yukarı bir buçuk yıla yakındır yokum Kanarya Adaları'nda. İstanbul'da falan yaşıyorduk işte. Ama en sonunda evimize geldik. Bayağı evimizi de bu şey falan bakmış. Hizmetçimiz vardı evde, çalışanımız. O bayağı çiçekleri falan beslemiş. Her yer tertemiz. Havuzda işte temizlettim dediğim gibi, çalışanlar falan vardı. Onlar da gittiler. Artık biz de yola çıkabiliriz. Bizim araç birazcık şey olmuş, pis olmuş. Onu yıkattırmaya götüreceğiz şimdi. Şöyle evimizin içerisine doğru iyi girelim abi. Ya özlemişim be evi. Görüyorsun kapıda Sprinter'ımız var. Sprinter garajdaydı zaten. Garajdan alıp buraya geldim acil bir şekilde. Araç bayağı en son kirli bırakmışız arabayı. Öyle bıraktığım şekilde de kalmış. Şimdi onu alıp yıkatmaya götüreceğiz. Hemen şöyle dışarıya doğru çıkalım. Şurada bir şey var mı? Unuttum mu? Gözlüğüm falan her şeyi aldım herhalde. Bakıyorum, tamam, gözlüğü falan almışım. Arabaya bıraktım herhalde ben gözlüğü ya. Neyse dur bakalım, hadi çıkalım. Vay be. Lan aynada bir kendime bakayım dedim. Aynanın çözünürlüğü gitti. Evet, beni görünce ayna bile korkudan kapandı. Hadi tamam çıkalım abi, devam edelim. Oh ya abi, Kanarya Adaları'nın havası bir başka. Araç da bir başka zaten. Burada Sprinter'ımız bulunmakta. Sprinter'la beraber hemen bir aracı yıkatmaya götüreceğim. Neyse şöyle aracımızın kapısını bir açalım, aracımıza binelim. Oy oy. He ne diyorsun ya? Özlemişim lan. Harbi özlemişim ha. Direksiyonumuza bir geçelim abi. Her şey yerli yerinde. Bütün her şeyi şu an çalışıyor galiba. Hemen aracımızı bir çalıştıralım. Şöyle kapısını kapatayım daha doğrusu ilk önce. Hemen aracımızı öyle bir çalıştıralım abi. Oy ne güzel çalıştı lan öyle. Şöyle bir de müziğimizi açalım bakalım ne çalıyormuş. Sevdiğimi eller aldı. Evet arkadaşlar, Bergen eller aldı çalıyormuş. Hemen şöyle yavaştan bir geri çıkalım. Arabanın şöyle otomatik vites zaten bu araç. Öyle el frenimizi salalım. Bir geri gelelim. Abi araba çıkmıyor <laughs> gözünüzü. Araba böyle bir öldü gibi bir şey oldu. Hemen şu D'ye verelim arabamızı. Yavaştan şu evin kapısından bir ayrılalım. Ya buradaki taşlar da halen duruyor. Gözünü seveyim ya. Dur dur dur, geri gel geri gel geri gel. Ha. Hadi bakalım. Özlediniz mi ya Tourist Bus Simulator'ı? Ben özlemişim bu arada. Şöyle bir gireyim oynayayım dedim. Baya baya özlemişim oyunu. Oy he. Şimdi aracımızı yıkatmaya götürüyoruz. Bir şeye gidelim, yıkamacıya gidelim. Aracı bir yıkarttıralım. Daha sonra yavaştan seferlerimize, yolculuklarımıza başlayacağız. Like'larınızla, beğenilerinizle beraber bu seriyi devam ettirmeyi planlıyorum. Sprinter'la beraber çalışmayı ihmal etmeyeceğiz tabii ki de. Tabii sizlerin desteğiyle beraber devam edecek arkadaşlar Tourist Bus Simulator. Oynarız yani, eğer isterseniz neden olmasın. Ben bu oyunu oynamaya çalışırım, özen gösteririm. Ee, sevdiğim bir oyundu, sevdiğim bir yapım çünkü. Onu da buradan söylemiş olayım. Haberiniz olsun. Tekrar Kanarya Adaları'nda şöyle koskoca bir harita karşımızda. Yeni bir şey eklenmedi. En son Ağustos'ta bir güncelleme geldi. Ağustos'tan sonra bir yeni bir şey eklemediler bu Tourist Bus Simulator'a. Tabi optimizasyon güncellemeleri falan eş zamanlı olarak geliyor. Fernbus'a gelen güncellemeler mecburen buna da ekleniyor.
Öyle sadece güncellemeler var. Optimizasyon güncellemeleri var. Şu anda yüksek ayarlarda oynuyorum arkadaşlar. Sabit altmış F P S falan gidiyor da büyük şehirler içerisine girdiğim zaman yine F P S aşağıya düşecektir. Onda emin olabilirsiniz tabii ki de. O da birazcık enteresan bir durum. Antımı ki. Tabii şarkıyı biliyorum, sallayınca olur gibi. Şöyle sesini kısalım. Telife neden olmasın. Hemen devam edelim abi. Buradan zaten döneceğiz. Sinyalimizi verelim. Yavaştan yolumuza çıkalım. Biliyorsunuz ben bu oyunda kilitleri falan açmaya çok özen gösteriyordum. Onları da yani o kilitlerin kodların falan, onun bilmeceleri falan ne? Tabii o baya baya kalan vardı. Ben o hepsini yapamadım. Çünkü bazılarını gerçekten çözemiyorsun. O kadar zor ki yani çok garip garip şeyler var. Onları çözmek gerçekten zor. Çözdüğün zaman da içerisinden yüklü bir para de çıkıyordu. Zaten burada bu seviyede zenginiz abi. Abi ben para ya işte paramız var, pulumuz var. Zenginlik böyle bir şey. Ama paramız var diye de çalışmayacağız değil. Tabii ekmek hazır paraya bakarsan abi, hazır para bugün yarın biterse götünün üstüne şap diye oturursun. O şap diye ses önemli, o gelebilir yani. Onun için hani hazır paraya değil de birazcık daha böyle nasıl diyeyim, üstüne paranın üstüne para katacaksın ki orada bir değerlenecek o ufak da bir miktar yani. Bir bin liran vardır. Bin liranın üstüne bin liranın üstünden bir lira alırsan dokuz yüz doksan dokuz kalır ve bin liranın üstüne bir lira koyarsan bin bir lira olur ya. Ha biz o parayı üstünden almadan onun üstüne bir lira bir lira katmamız gerekiyor ki bu para değerlensin, faizi artsın. Değil mi mantıken? Evet, biz de bunu yapacağız. Paramızın üstüne para katmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Sizler eğer isterseniz sizlerin desteğiyle. Şu anda bu videoya like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Evet, bu kadar söyleyeceğim. Like atmayı, yorum yapmayı bu videoyu kesinlikle unutmayın. Desteğinizi gösterin. Bunu özlediniz mi ya gerçekten? Ha? Tourist Bus Simulator'ı özlediniz mi? Tam bir buçuk yıldır Tourist Bus Simulator videosu çekmiyorum. Ve Tourist Bus Simulator oynamıyoruz arkadaşlar. Özlediniz mi özlemediniz mi? Bana ciddi ciddi söyleyin. Yorumlarda yazın. Güzel bir beğeni, güzel bir izlenmez videosu şey gelirse, süresi gelirse bu videonun ikincisini de çekeceğim. Bu seferki sefer videosu olacak. Bir yerden bir yere kısa bir sefer falan atabiliriz. Planlayabiliriz bunu. Turist falan taşıyabiliriz. Araç zaten biliyorsunuz Sprinter. Otobüsler falan da var. En son eklenen otobüsler falan hepsi var bende zaten. D L C'leri full bu oyunun. Sizlerin isteğinize göre bir şekilde bir şeyler yapabiliriz. Hemen şuradan içeriye bir girelim abi. Aracımızı bir yıkattıralım şurada. Hemen şöyle yaklaş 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 titret. Ne kadar sallarsan salla benim olacaksın. E, otomatikman durdu zaten. Aracı iç dış komple yıkanmasını istiyorum şu anda. Halen daha birçok oyunda bulunmayan özellikler var burada. Ona uğradım. Bu nasıl bir ses? Nasıl bir ses bu? Kulağım gitti. Beynim gidiyor şu an ya. Bu nasıl bir ses ya? Tabii yıkama motoru mekanizması Sprinter'e göre uyarlı olmadığı için arabayı böldün, arabayı böldün, motor aldın yerinden. Ey Allah'ım ya. Arabayı böldün, motorunu aldı yerinden ya. Neyse dur çalıştıralım abi.
Tamamdır. Şu silecekleri bir çalıştır abi. Dur, silecek neyle çalışıyordu ya? F üç müydü? F dört mü? Heh, F dört. Ananı avradını dur. Sakin ol. Nerede bu arabanın D'si? Ama araba çat diye geri vitese geçti orada. Enteresan bir şey ya. Öyle bir dönelim abi. Şu arabanın dış taraflarını falan da bir tam kurutamadı makine. Onları ben şöyle elimle falan bir sileyim. Araba P'de mi lan? P'ye al, P'ye aldım. Şu kapımızı bir açalım. Kapıyı aç. Aç kapıyı! Hangi tuş? Bu mu lan? İn şu arabadan bakayım. Arabayı da istop edelim ya. Böyle arabanın dışarıdan arabacı bir temizleyelim abi. Böyle ay yakıyor ama ha. Var ya, Sprinter efsane bir araç. Bu oyunda eklenmiş olan en güzel D L C'lerden bir tanesi ama tabi lisansı yok bu aracın. Lisanssız bir şekilde geldiği için oyuna bir model olarak bir şey eksik yani. Araçta bir, bir şeyler eksik. O da ne eksik? Şu ortadaki yıldızı göremiyoruz mesela. Şu ortadaki yıldız yok. Onun haricinde direksiyondaki yıldız falan yok. O yüzden birazcık eksiklik var ama araç bomba on numara olduğunda buradan görüyoruz. O zaman tekrardan evimize gidelim yavaştan. Orada da videomuzu noktalarız. Tekrar şöyle aracımıza binelim. Kontağını çalıştıralım aracın, açalım. Kapısını kapatalım. Aracın frenine basalım. Aracı birinci vitese D'ye verelim ve yavaştan gaza basalım. Evimize doğru yolculuğumuzu gerçekleştirelim. Şöyle müziğimizi de açalım abi. Ne çalacak çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum ne çalacak.
Bir ömür boyu nasıl yaptın zalim
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun abi ya? Şarkıya bak. Şarkıya bak chat. Sen kendin ettin chat. He? Ne diyorsun ya? Tam beni yansıtmıyorum. Sen kendin ettin. Sen kendi kendini ettin lan. <laughs> Tam beni yansıtıyor ya. Üf erkek. Neyse hadi evimize doğru bir yolculuk yapalım. Yavaştan da bugünden itibaren çalışmalarımıza, işimize, gücümüze başlarız artık. Haberiniz olsun abi. Ananı orada araba yolda tutamıyorum. Araba yolda tutamıyorum ha. Unutmuşum Sprinter sürmeyi. Vay anasını be. Lay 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 lay. Na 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 na. Arabayı yıkattıktan sonra da böyle toprak yola girmek ayrı bir şey. Tabi zeki bir insanım ya. Ne yapayım abi? Zengini para işte bu. Para para. Para köy yanlış insanların elinde abi. Ne bastım be? Ne yapıştırıyorum şu an ya? He, eve doğru ne bastım be? Allah. Eve doğru geldik arkadaşlar. Şu kapımız açılsın ve evimize girelim. Villa Garsey. Evet arkadaşlar, yani para var abi. Para var, huzur var. Bu benim kendi evim. Diğer evde, diğer villayı da kızıma almıştım en son. Evet, benim bir kızım var. Ama oyunda. Oyunda bir kızım var. Evet, gerçekte değil. Gerçekte de olması isterim bir gün elbet. İnşallah. Uygun birisini, güzel birisini bulursak hani. Bir gün uygun birisini, güzel birisini bulursak tabii neden olmasın ya. O da olabilir. Şöyle aracımızın kapısını da açalım. Aracımızdan inelim. Güzel bir videoydu. Açıkçası ilginç bir videoydu. Dediğim gibi beğenilerinizle, desteğinizle beraber Tourist Bus Simulator'ın devamını çekmeyi ihmal etmeyeceğim. Sizlerin desteğine bağlı. Feribot Simulator oynamam büyük ihtimal. Eğer onu söylerseniz oyunu oynamam. Şu an oynayamam. Çünkü Çok büyük bir dosya boyutu var ve benim bilgisayarda onu kaldıracak S S D büyüt boy, boyutu yok. Diğer oyunları silmem gerekiyor vesaire vesaire. The Bus desen bir deneyeceğim onu. Durumlar ne bakarız. Ama dediğim gibi Tourist Bus istiyorsanız lütfen like'larınızı, yorumlarınızı eksik etmeyi unutmayın. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.